Biliyor musun nereden geliyorum? Oradan. Senin gideceğin yerden. En dibinden acıların, en içinden sevinçlerin, ikimizin gideceği yerden. Oradan, ikimizin olduğu yerden, çevremizden gelen etkilerden sıyrılıp kendiliğimizden oluştuğumuz yerden. Oradan, bizim yerimizden, ikimizin de geldiği yerden, yenilgiden, üzüntüden, yeşillikten, mavilikten. Biliyor musun nereden? Yaşamın en dibinden, içtenliğin en içinden. Sen ve ben, neden gelmişsek ve gideceksek o yere, o yerden, kendiliğimizden gideceğiz ve geleceğiz o yere yeniden. Sen ve ben, yeniden ve yeniden. Senin elin, serin elim, benim elim, derin elim. Senin elin, benim elim, benim elim, senin elin. Gidiyorsun. Bütün ışıklarımı göndersem seninle aydınlanır mısın? Gidiyorsun. Bütün sevinçlerimi göndersem seninle mutlanır mısın? Gidiyorsun. Bütün hüzünlerimi göndersem seninle üzülür müsün? Gidiyorsun. Bütün acılarımı göndersem seninle yıkılır mısın? Ben üzüntülü ve yıkık kalırken sen aydınlık ve mutlu git ışıklarımla ve sevinçlerimle. Üzülme, yıkılma, aydınlan, mutlu ol. Işık ol, aydınlık ol, sevinç ol, mutluluk ol. Bırak bana hüzünleri, üzüntüleri, acıları, yıkımı. Al, götür ışıkları, aydınlığı, sevinçleri ve mutluluğu. Gidiyorsun. Bütün kendimi göndersem seninle götürür müsün? Bak, denizdeyim diyecektim. Bir serin ürperti, yaladı geçti dalgaları. Diyemedim. Zaten yoktun ki.
Kim bilir nasıl kuru, nasıl tozlu, nasıl gürültülü ama belki nasıl da renkli, nasıl canlı, nasıl dingin bir yerdeydin gün boyu. Şimdi son pırıltılar çekilirken suların üstünden sen belki nasıl kuru, nasıl cansız, nasıl boğucu bir yerdesin ama belki de nasılsa renkli, canlı, dingin, yerli yerindesin. Ama yoksun ki. Bak, denizdeyim diyecektim, diyemedim. Oraya, senin olduğun yere baktım. Bir serin ürperti, yaladı geçti dalgaları. Gördüm seni, geldin gözümün önüne. Nasıl da duru, nasıl da arı, nasıl canlı, kuru, cansız, boğucu, yerinde, bütün bezginliğinin içinde denizde gibiydin. Ama yoktun ki. Bak, denizdeyim diyecektim, bir ıslak esinti düştü dalgaların üstüne, diyemedim. Zaten yoktun ki. Yokum ben sensiz, yoksun sen bensiz. Benimle sen, seninle ben, var mısın, yok musun, yok musun, var mıyım? Orada beni düşünüyorsun, hissettim bunu. Bir şiddetli rüzgar gibi aşarak tepeleri, geçerek boğazları, ulaştı buraya, geldi dokundu bana düşünmen beni. Orada beni düşünüyorsan hissetmelisin bunu. Bir rengarenk ışın gibi aşarak tepeleri, geçerek boğazları, ulaşmak, gelip dokunmak istiyor sana, düşünmem seni.